Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin seninle ilgili düşünceleri nelerdir diyeceğiz. Bakalım anlık düşünceler, duygular, eylem potansiyeli ne şekilde gelecek? İnşallah güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Peki sizler de abone olmayı tabii ki unutmuyorsunuz. Abone olan tüm arkadaşlar tüm enerji ve niyetlere dahildir. Her zaman belirttiğim gibi bunu tekrar hatırlatmış olayım arkadaşlarım. Bunun dışında kanal üyelikleri var. Kanal üyeliğinde de üç grup belirledim. Oradan da istediğiniz şekillerde üye olabilir. Ve istediğiniz konuları bana iletirseniz özel açılım tadında videolar izlemiş olacaksınız arkadaşlarım. Peki melek mesajımız halloldu şeklinde bir mesaj geldi. Şöyle söyler: bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Evet. İnşallah hepiniz için böyle olsun arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişinin şöyle bir durumuna bakalım. Anlık olarak ne yapıyor, nelerle uğraşıyor? Aklınızdaki kişi. Evet, ketum enerjilerde aklınızdaki kişi İmparator kartını verdi direkt. Ee, biraz da böyle muhafazakar, e, kapalı, kendini dışarı kapatan, duyguları gizleyen bir pozisyonda arkadaşlar. Ee, içindekini dışına çok fazla yansıtmıyor. Bu konuda bir ketumluk var kişide. Ee, ve e, bu kişi bazı kayıp ve bitişler yaşamış olabilir. Bir kısmı aileleriyle alakalı bir bitiş, bir uzaklaşma yaşamış olabilir. E, aile birliği sona ermiştir. Bir kısmı için ailesinin yanından farklı bir yere taşınmıştır. E, ya da bir kısmı evlilikle ilgili, e, ikili ilişkilerle ilgili çok yoğun kayıp ve bitişler yaşadığı için bir umutsuzluk içine girmiş olabilir. E, ve e, bunun dışında da kendini güvende hissetmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Evet, aslında idraka geldiği nokta bu. Benim şu an ihtiyacım olan en önemli şey kendimi güvende hissetmek ve gerçekten bana kendimi güvende hissettirecek bir dişil enerji diyor. Bu konuda bir idrak ve aydınlanmaya gelmiş. Burada İmparatoriçe ile sizi veriyor olabilir arkadaşlar. Ee, sizin böyle biri olduğunuzu düşünüyor olabilir ya da bu kişi genel anlamda Bana güven verecek, bana sadakat verecek, bana merhamet ve şefkatle yaklaşacak, ne olursa olsun arkamda yanımda duracak bir insana ihtiyacım var. Tam bir imparatoriçeye ihtiyacım var diye olabilir. Böyle bir insanın onun güvenini sağlayacağını ve kendisine çok iyi geleceğini söylüyor. Bunun dışında aile içinde bir takım hesap sormalar gündeme gelmiş olabilir. Ve bu hesap sormalar sonucunda bir kayıp ve bitiş yaşanmış gibi gözüküyor. Ee, ve burada yine verdi zaten bir sonlanma olmuş arkadaşlar. Babadan kaynaklanan sorunlar da olabilir. Bir kısmı için aile üyelerinden de kaynaklanabilir. Ee, ama ne olursa olsun bu kişi bazı konularda fedakarlık yapamamış. Ee, belki ailesine maddi anlamda yardım etmesi gerekiyordu mesela, bunu yapmamış olabilir. Ya da man- manevi anlamda e, aile ile arasında fedakarlık yapamadığı için bir takım sorunlar çıkmış. Maalesef ki baba ile alakalı da olabilir bu. Ki kendisi de bir baba olabilir. Ee, böyle bir fedakarlık yapamadıysa kendi ailesine karşı. O yüzden burada bir sonlanma durumu meydana gelmiş gibi gözüküyor. Ve şu anda bundan dolayı da bu kişi kendi içine dönmüş, duyguları tamamıyla bastırıyor. Ee, dinlenme moduna almış kendini arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde dışarıyla bağlantı kurmuyor olabilir. Son derece kendi otoritesine bağlı, kendinden emin, kendini içe kapatmış gibi gözüküyor. Bir kısmı da uzak bir yere gitmiş olabilir. Kafamı dinleyeceğim artık şeklinde aileden, e, işten, işte sizden e, bir mesafe almış, bir uzaklık içine girmiş gibi de gözüküyor. Peki. Sizinle ilgili duygulara bir bakalım arkadaşlar. Çevrenin etkisini verdi direkt. İlişkiniz üzerinde çevre baskısı olabilir. Ya da kişi çevre baskısı, çevre etkisi olacağını düşünüyor olabilir. Bir bakalım tam olarak ne ifade etmeye çalışıyor. Sizinle ilgili duygular, düşünceler. Evet, burada bir çevre faktörü var arkadaşlar. Ee, tabii iki şekilde yorumlayacağım. Bir kısmı için e, çevre baskısına maruz kalabilecek bir ilişki olabilirsiniz ya da bunu gerçekten yaşamış bir ilişki olabilirsiniz. Bir kısmınız için de bu insanın çevresi çok kalabalıktır ve bundan dolayı da dikkatini, odağını size veremiyordur. Yani bir kısmı için de bundan bahsediyor sanki. Yani ben ona cömert olmam gerekirken, ona hediyelerle gitmem gerekirken, ona destek olmak, ilgi, alaka, zaman, şefkat göstermem gerekirken ben bunu başkalarına yapıyorum.
Çevrenin etkisinde kalıyorum. Ee, ya da şu anda işte kalabalık e, bir ortamdayım. E, onlardan kopamıyorum şeklinde e, bir durum açığa çıkartıyor. İş çevresi olabilir, aile çevresi olabilir, sosyal çevresi çok geniş biri ise bu olabilir. Ama burada çevresel bir faktör var ve artı ara bozucu bir insandan bahsetti burada arkadaşlar. Yani spesifik olarak aranızı bozan, bu insanın size yönlenmesine maalesef ki engel olan bir üçüncü kişi ya da işte bozucu, ara bozucu bir insan olabilir. Ee, ama ne olursa olsun yani tüm kaçışlarına rağmen, tüm uzak durmalarına rağmen bu kişi sizi düşünüyor. Değnek ikilisi. Kesinlikle e, burada sizinle alakalı e, bir niyet var. Uzun vadeli planlar, organizasyonlar var. Ama aynı zamanda bu kartta bir ikiliye düşme durumu da vardır arkadaşlar. Yani bu kişi e, ya çevreyle sizin aranızda kaldı, ya aileyle sizin aranızda kaldı ya da üçüncü kişilerle sizin aranızda kalmış olabilir. Ama yine de duyguları var mı? Kesinlikle var yani. Kalbi sizin için atıyor mu? Kesinlikle atıyor arkadaşlar. Sadece kafası karışık ben anladığım kadarıyla. Çünkü e, bakın aslında birlikte olmak da istiyor sizinle. Kupa kralını verdi. Burada duygular var ama bir o kadar da size karşı ketum. E, ancak şu an bunları reddettiği bir enerjide arkadaşlar. Biraz evvel saydığım sebeplerden dolayı artı bir takım korkulardan dolayı, karamsarlıklardan dolayı e, bu kişi maalesef ki bir kupa kralı şeklinde kalbini ortaya koyarak size gelmiyor ve kaçıyor olabilir e, arkadaşlar. Çünkü cesaret gösteremiyor, korkuları var. Cesur davrandığı takdirde bu ilişkinin sizi götüreceği yer konusunda emin olamıyor. Başarısızlık hissiyatı ön planda. Çevre ne der, o ne der, bu ne der. Bu korkular ön planda. Bir de bu insanın kafasını karıştıran biri var belli ki. Onun etkisi altında da kalıyor gibi. Yoksa e, potansiyeliniz yok değil zaten arkadaşlar. Burada bir sürü fırsatınız olduğu zaten gözüküyor. Fakat kişi bu fırsatları değerlendirme konusunda maalesef ki yetenekli biri değil. Son derece soğuk enerjilerde, soğukkanlılıkla, karamsarlıkla e, sanki böyle şu anda bir şeyleri dondurmuş e, ve başka tarafa ilgi, alaka, zaman, şefkat ayırıyor gibi. Ama kesinlikle aklında mısınız? Aklındasınız. Ancak kişinin bazı ikilikleri var ve bu yüzden de kaçıyor diyebilirim. Peki sizinle ilgili ne yapabilir bu insan? Bir bakalım, yani bu ikilikler biter mi acaba? Arkadaşlar bir bakalım, bu ikilikler bitecek mi? Bu ikilikler bitecek mi? Evet, bir iletişim kurma isteği çıkabilir arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bir bakalım şuradan da.
Evet, geçmişe duyduğu hatıra, e, özlemler, e, arada yaşanan hatıralarla ilgili yoğunlaşmalar bu kişinin e, sizinle iletişim kurmasına ve e, adım atmasına sebep olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. E, çünkü çok fazla düşünüyor. Yani bunu söylüyor ve dolayısıyla da e, burada bir eyleme geçme durumu e, söz konusu diyebilirim arkadaşlar. E, Güneş kartı ile birlikte bu insan sizin için fedakarlık gerektiren adımlar da atabilir. Hiç beklemediğiniz fedakarlıkları yapabilir. E, ancak yine onu eline alan duygu, e, acaba yanılır mıyım? Acaba e, bu ilişki bizim hayrımıza mı? Şeklinde karamsarlıkta onu aşağı iten duygular. Yani kişi biraz böyle karamsar ve yılanı da verdi. Bakın yılan ve kılıç üçlüsü tam netleşti durum. Ee, üçüncü kişiler olabilir aranızda arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani bu şu anda bu insan size odaklanmıyorsa, e, vakit ayırmıyorsa, e, aramıyorsa, sormuyorsa büyük ihtimalle başka biri var gibi gözüküyor. E, ve bunun vermiş olduğu bir karamsarlık var. Ha tabii ki o da sizin hayatınızda belki başka biri olduğunu düşünüyordur. Araya giren başkaları vardır belki. Belki bundan dolayı bir karamsarlık duyuyordur ama e, böyle bir durum maalesef ki burada var yani gerginlik, e, gözyaşı, mutsuzluk durumu söz konusu. E, fedakarlık yaparım e, ama işte bu insanlardan fırsat bulamıyorum ki diyor. Ya da fedakarlık yaparım ama onun gerçekten bende olduğundan emin olmam lazım. E, belki hani başka birileri araya girmiştir. E, uzun süredir görüşmüyoruz, konuşmuyoruz. Belki hayatında başkaları vardır diyor da olabilir. E, ve dolayısıyla e, bu şekilde karamsar düşünüyor arkadaşlar. Ve e, siz bu kişiyi çok büyük bağımlılıklarından da kurtarmış olabilirsiniz. Burada da bir minnettarlık duygusu var arkadaşlar. İyiye doğru gidiş söz konusu. Yani hatıraları düşündüğünde, geçmişi hatırladığında sizin ona iyi gelen, hatta onu kurtardığınız bazı bağımlılıklar, bazı durumlar e, olduğunu söylüyor. Kimisi için iş olur, kimisi için maddiyat olur, kimisi için işte herhangi bir bağımlılık olur. Bunlardan beni kurtardı, serbestleşmeme sebep oldu diyor. Yani en çok da düşünmesine sebep olan şey bu. Geçmişe özlem duymasına sebep olan şey bu. Ve bu yüzden o da sizin için fedakarlık yapıyor ama dediğim gibi araya girecek insanların ya da giren insanların ya da olma potansiyelinin karamsarlığa sürüklediğini söylüyor onu. Evet. Ee, ve gerçek aşk olduğunu düşünüyor aslında arkadaşlar. Bakın kupa asını verdi ve şu kartımızı da verdi. Gerçek bir aşk olduğunu söylüyor. Ama bu gerçek aşkın bir o kadar da e, kendisini e, aşağı çektiğini söylüyor kılıç onlusuyla birlikte. Yani çok başarısız bir dönemden geçtik. Çok gözyaşı döktük. Her şey ters gitti. E, Turan karakteriyle birlikte de e, daha iyiye gitmek istiyorum diyor. Yani bir dönemi bitirip yeni bir dönemi başlatmak istiyor. Ee, burada bir buluşma var. Sizinle e, baş başa kalacağı bir ortam istiyor arkadaşlar. E, ve aynı zamanda da Eee, ev, iş ve para konularıyla ilgili iyiye gidiş istiyor bu kişi. Eee, aşık olmayı seven biri aklınızdaki kişi. Çok da aşık olan biri olabilir. Eee, fakat karşısındaki insana kendini prenses gibi hissettiren biri aynı zamanda Turan karakteri. Ama aldatmaya da meyilli biri arkadaşlar. Bakın burada verdi yani. Eee, yani bir taraftan kalbi sizde, bir taraftan sizi üzdüğünün farkında ve o üzüntüleri, gözyaşlarını silmek istiyor. Buluşma istiyor ama bir yandan da bu kişi, eee, aşık olmayı, daldan dala konmayı seven biri maalesef. Etrafında da çok fazla insan olabilir. Ve, eee, aranızda bazı çıkarlar, eee, varsa bu çıkarlardan dolayı da arayabilir bir kısmı. Yani iletişim kurma isteği, duygusal yoğunluk, eee, durumunun altında bir de menfaatler olabilir arkadaşlar. Evet. Sizi de burada tattaret olarak verdi. Yani aslında çocuk yapmayı aşırı derecede arzulayan, evlenmeyi isteyen biri olarak verdi. Siz daha böyle tek eşli yaşayayım, tek, eee, biriyle olayım artık, eee, tüm varımı yo- yoğumu ona vereyim diyorsunuz ama bu kişi biraz böyle aşık olmayı seven, bu duyguyla beslenen, e, sıkıldığı anda arkasını dönüp gidebilecek birine benziyor. İşte burada bir çatışma söz konusu. Ama ne olursa olsun burada bir adalet geliyor arkadaşlar. Bakın Yakut kartı ile birlikte aslında e, bu kişiyle aranızda çok yoğun bir aşk, tutku var. Saf bir sevgi var. Ve bunun karşılıklı olduğunu da söylüyor burada kişi. Sadece bir karar aşamasına gelmeniz gerekiyor. Sadece uyumlanmanız gereken noktaları fark etmeniz gerekiyor. Ee, bunları fark ettiğiniz anda daha cömert, daha adaletli bir ilişki gündeme gelebilir. Yani size daha centilmen yaklaşmak istiyor aslında bu kişi. Belki sizde karar kılmak istiyor çünkü karşılıklı olduğunu düşünüyor bu duygunun. Belki bu karşılığı diğer insanlarda bulamadığı için, e, sizde de karar kılmak istiyor. Ve karar kılamadığı her durum, her nokta, her an onda bir keder ve eleme de sebep oluyor yani. Bunu da söyleyeyim. Ee, bu şekilde bir durumu var arkadaşlar. Evet, böyle geldi. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Şimdi Rumi'den de iki tane cümle alalım bakalım. Ne duymanız gerekiyor bugün? Ne duymanız, ne yapmanız gerekiyor? Evet, her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme dedi. Çok cesur adımlar atmayın arkadaşlar. Ağırdan almanızda fayda var. Ve harabenin altında muazzam bir hazine vardır. Yani biraz daha adımlarını e, yavaşlat. Çok cesur olma. Fevri hareket, fevri çıkışlar yapma. Bu şekilde bir hazineye ulaşabilirsin. Bu şekilde istediğin güzelliklere hayatının her alanında, sadece o insanla ilgili değil, hayatının her alanında e, kavuşabilirsin e, diyor. Evet, ufak adımlar atan, yumuşak adımlar atan daha uzak mesafeye gider arkadaşlar. Ben de böyle bir söz hatırlıyordum. Aslında bununla çok da fazla örtüşmüş gibi oldu. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.